Evet, lavanta hasatı yapıyoruz. Balıkesir Çiftçi Eğitim Merkezi'ndeyiz. Güzel bir festivale ev sahipliği yapıyoruz. Kursiyerlerimiz burada satışını yapıyor. Farklı noktalardan da yine eğitimciler, yine aromatik bitkiyle uğraşan arkadaşlarımız gelmiş. Çok güzel bir etkinlik. Vermiş olduğunuz emeğin sonuca dönüşmüş halini görmek çok ayrı bir özellik. Festivalimize katılımcıların yüzde doksanı neredeyse beş sene önce, dört sene önce bizde kursiyer olmuş. Kendi markasını oluşturmuş. Artık ürününü hem iç piyasada hem dış piyasada ülke dışına satar noktaya gelmiş ve markalaşmış ürünler olarak gelmişler. Tıbbi aromatik bitkiler, katma değeri çok yüksek bitkiler. Bir eğitim sonucu şunu görüyor insanlar. Türkiye bu konuda inanılmaz bir zenginliğe sahip. E bunu biraz işledikten sonra da müşterisi hazır ürünler, keşfedenler değerlendiriyor. Her sene e, açtığımız kurslarda en fazla seksen katılımcı alıyoruz. Tabii binleri bulan başvurudan eleme yapılarak yapılıyor. Türkiye'ye katkı sağladığını düşünüyorum buradaki çalışmalarımızın. E biz de lavanta hasatına katıldık. Dönümlerce alana ekilmiş. Burada yetişen fideler köylülere veriliyor. E, talep eden firmalara kümeleşmiş bir şekilde alma garantili sözleşmeli üretim yaptırıyoruz. Şu anda mesela çiftçi eğitim merkezimiz artık Türkiye'de, hatta yani bu işle ilgilenen çevreler tarafından uluslararası da tanınır hale geldi. Kamuoyuna tanıtacak olgunluğa da ulaştı. Çünkü bu kurs üçüncü yapılıyor. Pandemiden dolayı yapılamadı. Ama her sene güçlenerek yapılıyor. Artık her türlü alana çıkabilecek bir e, sergi zenginliği ve ürün marka zenginliği var. Bundan sonra bunu şehir merkezimizde, daha sonra da büyük şehirlerde, insanların yoğun olduğu yerlerde bu festivali yapmayı düşünüyoruz. Tarladan hasata sevgi, sağlık, güzellik temasıyla işliyoruz bunu.